Nasıl anlatılır bilmiyorum. Fakat ben sana çok kırgınım. Gücenmiş bir kalbin hissettiği şeyler sanma bunu. Tatlı bir sitem ya da inceden bir naz olduğunu da düşünme sakın. Çünkü ben sana yalnızca kalbimle değil, umutlarımla, hayallerimle de kırgınım.
Bu gece yine yalnızım,
Ve bu, senin onarabileceğin türden bir şey değil. Çok çabaladım bir şeyleri düzeltmek için.
bulutu
Ama kaldırıp atmak istediğim taşların altında benim ellerim hep yalnızdı.
yine yalnızım,
Sen zaten hangi taşın altına koydun ki elini? Ne zaman üzdün kendini? Ne için çabaladın? Hiç. Oysa istesen ciğerimi bile verirdim sana. Bunu biliyorsun. Aslında bunu bildiğin için de beni kaybetmekten korkmadın hiç.
Sonra
Sana olan sevgimden öyle emindin ki kalbimi kırmaktan çekinmedin. Nasıl olsa seviyordum değil mi? Nasıl olsa gidemezdim. Öyle mi? Aslında öyle değildi. Öyle değil işte. Anladım ki kalbine çiçekler eken biriyle mutlu olabilir bir insan. Çiçeklerine felaket olanla değil.
Öyle özledim ki
Yani yolumuz bir değil bizim. Bu yüzden gidiyorum senden. Herkesin yolu yüreğinin layığına çıksın.
ki ki.